Hoş geldiniz. Bugün e, finansal dolandırıcılıkta gerçekten de giderek sofistike hale gelen bir tehdidi, yani deepfake teknolojisini ve buna karşı en etkili savunma stratejilerini konuşacağız. Bu teknoloji sadece sahte bir görüntü yaratmakla kalmıyor, aslında yarattığı o aciliyet ve güven hissiyle karar anlarımızı manipüle ediyor. İşte burada da temel bir soru ortaya çıkıyor. Bu yeni nesil tehdide karşı en güçlü savunma hattını nereye kurmalıyız? Güvenliği, insan hatasını en aza indiren katı kurumsal süreçlerle mi sağlamalıyız? Yoksa asıl çözüm o psikolojik baskıyı kıracak bireysel farkındalıkta mı yatıyor? Ben bu mücadelede asıl güvencemizin sağlam kurumsal yapılar ve süreç kontrolleri olduğunu savunacağım.
Ben ise en etkili ve aslında en dinamik savunmanın şüphe etme yetkisiyle donatılmış bireyin ta kendisi olduğunu düşünüyorum.
Şöyle ki, e, deepfake saldırılarının en tehlikeli yanı mevcut teknik savunma hatlarını e, tamamen işlevsiz bırakması. Çünkü bu saldırı bir sisteme sızmaya çalışmıyor, zaten sisteme erişim yetkisi olan bir kullanıcıya işlem yaptırmaya odaklanıyor. Dolayısıyla çözüm o anki baskı altındaki bir bireyin muhakemesine bırakılamaz. Kurumlar sesli veya görüntülü talimat tek başına finansal işlem başlatmak için yeterli değildir gibi sert ve net kurallar koymalı. Yani yüksek meblağlı işlemlerde bir çift onay mekanizması, belirli bir bekleme süresi veya işlem limitleri gibi prosedürler, bunlar saldırganın kullandığı o acil ve gizli gibi baskı unsurlarını tamamen etkisiz hale getirir. Yani asıl mesele talimatın güvenliğini insan iradesiyle değil, süreçle sağlamak.
Kurumsal süreçlerin önemini tabii ki yadsımıyorum. Fakat bu bakış açısı saldırının özünü, yani o psikolojik boyutunu biraz ıskalıyor gibi. Deepfake bir teknoloji sorunundan ziyade bir karar mimarisi sorunudur aslında. Saldırgan, görüntü ve sesin ikna ediciliğini kullanarak kurbanın sorgulama mekanizmasını devre dışı bırakıyor ve karar verme süresini yapay olarak kısaltıyor. İşte bu psikolojik akışı bozabilecek tek şey yine insanın kendisidir. Gelen bir video arama üzerinden işlem yapmayıp, kişiyi sistemde kayıtlı olan numaradan geri aramak veya belki önceden belirlenmiş bir güvenlik kelimesi sormak gibi basit davranışsal adımlar, inanın en karmaşık kurumsal süreçten daha etkili olabilir. Çünkü hiçbir prosedür bir bireyin yüzde yüz ikna olduğu bir anı tam olarak engelleyemez.
Bu bakış açısını anlıyorum fakat burada gözden kaçan kritik bir nokta var. Geçmişteki C E O dolandırıcılığı vakaları bize zayıf halkanın bireyden çok süreç eksikliği olduğunu defalarca gösterdi.
Eğer bir çalışanın tek bir video görüşmeyle yüksek tutarda transfer yapmasını engelleyecek zorunlu bir çift onay mekanizması olsaydı, o çalışanın ne kadar ikna olduğunun hiçbir önemi kalmazdı. Sorumluluk sistemde olmalıdır, kişide değil.
Söylediğinizde doğruluk payı var ama o zaman Hong Kong'daki o çok güncel yirmi beş milyon dolarlık vakayı nasıl açıklıyorsunuz? Oradaki çalışan sadece C E O'sunu değil, birden fazla üst düzey yöneticinin suretini gördüğü bir video konferansa katıldığı için işlemi yapıyor. Yani sorun bir sürecin olmaması değil, sürecin aldatılmış bir insan tarafından tetiklenmesi. Peki bu bahsettiğiniz çift onay mekanizması, ikinci onayı verecek kişinin de aynı video konferansta dolandırılması riskini nasıl ortadan kaldırıyor?
Bu çok önemli bir nokta. Fakat o vakadaki asıl zafiyet sürecin tek bir iletişim kanalına, yani sadece o video görüşmesine dayanmasıydı. Sağlam bir süreç, transfer talebinin geldiği kanaldan bağımsız olarak, örneğin bir anlık mesajlaşma uygulaması veya e-posta gibi ikinci tamamen farklı bir kanalla doğrulanmasını zorunlu kılardı. Süreç tek bir noktada kırılabilecek kadar zayıf olmamalı.
İşte tam da benim savunduğum noktaya geliyoruz. Bu ikinci kanal doğrulamasını talep edecek olan yine insanın kendisi. Saldırganlar zaten bu çok acil, normal süreçleri atla, kimseye söyleme gibi telkinlerle tam da bu adımı engellemeye çalışıyor. Dolayısıyla en sağlam süreç bile sonunda şüphelenip o ikinci adımı atmaya karar veren bireye bağlı kalıyor. Birey o şüphe refleksini göstermediği an bütün süreçler anlamsızlaşır.
Ama acele ve gizli baskısı altındaki birinden her zaman bu rasyonel adımı atmasını beklemek fazla iyimser değil mi? Beni asıl endişelendiren bu saldırıların yarattığı o psikolojik tünel. İşte bu yüzden bireysel zaafları bypass eden otomatik kontrollere ihtiyacımız var. Örneğin daha önce hiç işlem yapılmamış yeni bir hesaba belirli bir meblağın üzerinde ve mesai saati dışında yapılan transfer taleplerini otomatik olarak bloke eden ya da erteleyen sistemler. Bunlar bireysel bir hatanın felakete dönüşmesini engelleyebilir.
Bu tür sistemlerde bir yere kadar etkili. Ancak saldırı genellikle size sistemdeki sorunu aşmanız için yardım edeyim bahanesiyle bir ekran paylaşımı veya uzaktan erişim talebine dönüşüyor. Görüntüye ve sese güvenen kullanıcı bu ikinci tehlikeli adımı da maalesef normalleştiriyor. Bunu durdurabilecek tek güç, bireyin ikinci bir kanaldan yazılı teyit almadan asla harekete geçmem gibi temel bir prensibidir. Asıl mesele, görüntü gerçek mi sorusuna takılıp kalmak değil, yeni güvenlik paradigması bu talimatı nasıl doğruladım sorusu üzerine kurulmalı. Bu bir algı krizinden çok bir doğrulama süreci krizidir bence.
Günün sonunda deepfake saldırılarının psikolojik boyutunu küçümsediğim yok, kesinlikle, ancak sürdürülebilir ve ölçeklenebilir bir savunma, bireylerin o anlık dikkatine ve şüphesine bel bağlamak yerine insan hatasına yer bırakmayan, doğrulanmış ve çok katmanlı kurumsal iş akışları tasarlamaktan geçiyor.
Güvenlik bir refleksten çok bir yapı olmalıdır.
Kurumsal önlemlerin gerekliliğine kesinlikle katılıyorum. Bir temel oluşturuyorlar, evet. Fakat saldırgan insanın en temel zaafı olan güveni hedef aldığı sürece en dinamik ve etkili savunma hattı yine insanın kendisidir. Tek bir kanaldan gelen talimatı kimden gelirse gelsin sorgulama refleksi tüm politikalardan daha temel bir koruma sağlar.
Anlaşılan o ki bu tehdide karşı tek bir sihirli çözüm yok. Çözüm hem teknolojiyi hem de insan psikolojisini anlayan, iç içe geçmiş bir savunma stratejisinde yatıyor. Bu konu kesinlikle güvenlik süreçleri ve insan davranışının kesişim noktasında daha fazla incelenmeye hak ediyor.